Şimdi işçilerimize evlerine bir lokma helal rızık götürmek için canlarını dişlerine takan kanaatkar işçi kardeşlerimize kulak verelim. Bakalım bizden neler talep ediyorlar.
Ben Muhammed Emre Çayır, asgari ücret karşılığında çalışıyorum. Daha önceki dönemlere nazaran AK Parti iktidarlarında asgari ücrette ciddi bir iyileştirme yaşandı. Biz bunu e, gerek sosyal hayatımızda, e, gerek gerekse e, hayatımızın diğer alanlarında hissettik. Lakin e, AK Parti'nin yeniden tek başına iktidarıyla beraber e, Ahmet Davutoğlu hocamızın başbakanlığında e, daha, daha da e, iyi bir ücrete ücret karşılığında çalışacağımızı düşünüyorum.
Evet, Muhammed Emin Bey'in talebi asgari ücretle ilgili. Son dönemlerde de üzerinde çok konuşulan ama Türkiye'nin imkanları çerçevesinde sağlıklı değerlendirilemeyen bir alan olarak gündemimizdeydi. Şimdi isterseniz bu anlamda atacağımız adımları birer birer gözden geçirelim. İnsanımızın her açıdan daha iyi şartlarda çalışmasını temin etmek amacıyla önemli hizmetleri hayata geçiriyoruz. Bir, asgari ücreti inşallah önümüzdeki dönemde bin üç yüz Türk lirasına çıkarıyoruz.